Almanya'da daire aldım, en önemli belgesi olan W E G belgeye bakmadım, yirmi bin euroluk ek masraf geldi. Bu videoyu daire almayı düşünen arkadaşına yolla. Bir apartmanı tek bir daire alırken en önemli belgesi W E G protokolüdür arkadaşlar. İlanlarda alıcıyı ürkütmemek için bundan satıcılar pek bahsetmeyi sevmezler, hele ki gelecek büyük bir hesabı varsa binanın. Hesaba gelmeden şu yüz bini dolduralım arkadaşlar ve takibe almayı unutmayalım. Gelelim gene W E G'ye. Diyelim ki protokolde ev sahipleri beraber bir karar almış. iki bin yirmi altı senesinde dış cephe komple Dämmung'undan tut sıva ve boyasına kadar yenilenecek. Tutarı da iki yüz elli bin euro. elli bin euroyu biriken Hausgeld'den karşılanacak. Geri kalan iki yüz bin euro apartmanımızda diyelim on daire sahipleri var. Arasında yirmişer bin euro ile bölüşülecek. Yani tam da daireyi ucuza aldım deyip sevinirken eve belki bir sürü masraf yapmışken, mobilya vesaire almışken bir bakmışsın yirmi bin euroluk beklemediğin bir masrafla tek W E G'yi okumadığın için karşı karşıya kalabilirsin. O yüzden W E G protokolüne çok dikkat edin arkadaşlar. Peki hangi kelimeler alarm verir, her şey nasıl anlaşılır, bunu bilmek istiyorsan yorumlara W E G yazın. Bir dahaki videoda her zamanki gibi görüşmek üzere.